Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda kendi özgür hür iradenizle aldığınız kararlardan sadece sizler sorumlusunuz arkadaşlar. Detaylı, kapsamlı yapacağınız yatırımlardan önce araştırmalarınızı mutlaka yapın ve bu videoyu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Lunch Luna, Omcoin, Mantra Omcoin'i inceleyeceğiz. Önümüzdeki hafta Fed faiz kararı geliyor arkadaşlar. Fed faiz indirimi yaparsa şayet altcoin'lerde ne gibi bir senaryo olur? Bitcoin, Ethereum yükselişi başlar mı? E, altcoin'lere bu yükseliş sıçrar mı? Bunu bir konuşacağız bu videoda. Anket açtık Twitter üzerinden, önümüzdeki hafta Fed faiz toplantısı olacak dedik. Ee, sizin sizce Fed faiz indirimi yapacak mı? Evet, hayır, ankete mutlaka katılın arkadaşlar. Sizlerin de düşünceleri önemli bizler için. Faiz indirimi olacak mı olmayacak mı? Twitter adresimiz üzerinden anketimizi an itibariyle başlattık. Ee, bu videoda da konuşacağız. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi belirteceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufakta bir duyurumuz var. TAGCoin, Trump A I Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Aşağıdaki linklerle kaydolarak ön satışa katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bizler de ön satışa katıldık. yüz elli üç bin adet e, Trump A I Coin'e an itibariyle elimizde mevcut. yüz elli üç bin dokuz yüz on beş adet arkadaşlar satın aldık Trump A I Coin e, ve bekliyoruz. Adetimizi elimizden geldiğince yükseltiyoruz arkadaşlar. E, kaydolarak ön satışa katılmak isteyenler katılabilirler. Listelemede az bir zaman kaldı. Panelde on iki gün gösteriyor ama tabi ne zaman listelenir? Üçüncü hesaptayız. Listelemeyi bekliyoruz bizler de. Bir açıklama bekliyoruz Twitter üzerinden TAGCoin'de. Şimdi gel gelelim şu konularımıza. Ee, öncelikle Fed faiz indirimi önümüzdeki hafta yapar mı? Muhtemelen yapacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü e, Trump'ın üçüncü kez bu Fed'e çağrısı faiz indirimleri olmalı, faiz oranları düşürülmeli dedi. Muhtemelen yirmi beş baz puan gibi bir oranda e, faiz indirimi gelecektir. Böyle bir senaryodaysa yirmi beş baz puan, ola ki elli baz puan da gelirse çok çok güzel olur arkadaşlar ki Bitcoin yüz bin dolar üstüne tekrardan bir sıçrama yapabilir, kritik dirence gelebilir. Altcoin'lerde e, önemli mihenk taşı olan aslında Ethereum'da e, fiyat bin dokuz yüz otuza kadar şurada yaklaşık yüzde dört ila yüzde yaklaşık olarak iki bin dolara şöyle aldığımda yüzde on dört, yüzde dört ila yüzde on dörtlük bir hareket verebilir. Böyle bir senaryo yükselen trendi başlatmasıyla birlikte altcoin'lere para akışını da sağlar arkadaşlar. Tabi burada en önemli konu Fed'in faiz indirimlerini düşürmesi. E, çünkü beklenen aslında beklenti aslında düşürmesi yönünde e, ki düşerse de fiyatlara pozitif etki edeceğini düşünüyorum. Düşünen taraftayım arkadaşlar. Trump da bizzat Fed'in faiz indirimlerini düşürmesi yönünde açıklamalarda bulunuyor, bulunmaya devam ediyor.
Öte yandan arkadaşlar e, veriler açıklandı dün. A B D tarım dışı istihdam verisi yüz yetmiş yedi K olarak, işsizlik oranı ise dört nokta iki olarak beklenti doğrultusunda açıklandı. Piyasalarda bu hafta sonu, dün bugün özellikle de sıkışmış bir grafik var bizleri karşılayan. E, bu grafiğin tabii ki de temel sebebi faiz indirimleri öncesi, yani faiz indirme haftası e, biraz grafik sıkışır arkadaşlar. İnişli çıkışlı pek hareket göstermez. E, faiz indirimleri açıklandıktan sonra genelde olumluysa yükseliş, olumsuzsa nötrse de yine sabit kalmaya devam eder. Faiz indirimleri peki açıklandığında yirmi beş baz puan veyahut da elli baz puanlık bir faiz indirimi geldiğinde O M Coin'de yüzde altılık bir artış beklerim arkadaşlar. Yine aynı keza kırk beş sent ila kırk sekiz sentlere kadar da şöyle vereyim. Yaklaşık olarak yüzde on dört on beşe varan bir O M Coin artışı da faiz indirimleriyle birlikte görebiliriz on beş dakikalık grafiklerde. O M Coin'de tabii ki de beklenti yükseliş yönünde ama e, Ethereum'a da bağlı olduğunu unutmamak lazım. Ethereum'un da yükselmesi burada gerekiyor. Terra Lunch Luna'da ne durumdayız? yüzde üç buçuk düştü Lunch Luna. Şimdi Lunch'ta şöyle bir durum söz konusu. E, fiyat bandında arkadaşlar. dört sıfır elli sekiz dip seviye zaten. Buradan tepkiyi almasını bekliyorum ben. Daha önce buradan tepkiyi alması durumunda şöyle bir yüzde dokuzluk yükselen vermişti. Ee, yine dört saatlik grafiklerden yola çıkacak olursak arkadaşlar, buradan tepkiyi alamadığında dip seviye yüzde on üç düşüyor. elli, dört sıfır ellilere kadar. Tepkiyi alırsa da yüzde on altı burada yükseldi. Yine burada yüzde kırk bir yükseldi. Bakın burası çok iyiydi. yüzde kırk bir yükseldi. Yine gelinen seviyede buradan tepki alması durumunda ortalamada yüzde on dört ila yine burada arkadaşlar yüzde otuz bire varan bir lunc coin hareketi görebiliriz. Şu destek elli sekiz, dört sıfır elli sekizden tepki alabilirse şayet böyle bir pozitif yükselişte lunc coin'de gelebilir arkadaşlar. Tepki alamazsa da yüzde dört, daha doğrusu yüzde on dört düşebilir. Şöyle dip seviye elli, dört sıfır elli birlere kadar da e, görebilir lunc coin. Tabi detaylar geldikçe konuşuruz ama şu an için durum vaziyet bunlardan ibaret. Elimizden geldiğince bizler de son dakikaları sizlere aktarmaya, an ve an konuşmaya, yorumlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linklerden Trump A I Coin'i inceleyebilir. Ön satışa katılmak isteyen dostlarımız varsa ön satışa katılabilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.